Akşam pazarı. Tabii ki devir ekonomi devri. O yüzden de ne demiştik geçen ay? Devasa büyük market alışverişleri out, ekonomik mini market alışverişleri in. Onur Market'teyiz. Haydi. Üç tane ekmeğimizi aldık. Şimdi e, bitenleri alacağız. Bir, bir de dediğim gibi başta da söyledim. Ekonomik bir alışveriş olacak. İki, öyle reyonlara saldırmadığımız bir market alışverişi olacak. Zaten reyonların neyine saldırabilirsiniz? Fiyatları görüyorsunuz. Artık yarım kilosunu falan yazıyorlar manavda. Hemen e, havlu kağıt bölümüne gideceğim hızlıca. Birkaç tur atıp çıkacağız oraya. Burada ekonomik davranacağım ve indirimli ürünleri tercih edeceğim. Şimdi havlu kağıtta en uygun fiyat galiba Solo'nun yüz elli beş T L. Daha uygununu görürsem alacağım ama sanki yok. Kaç para?
yüz otuz dokuz lira.
Ama o tuvalet kağıdı.
Havlu.
Havlu mu?
Ama ürün var mı?
Ürün yok.
Selpak.
Ürün yok. <laughs> Gençler. Barkod var. Fiyat var. Ürün yok. Evet bu. Ama bir tane var bundan da. Ben bir tane de Solo alayım. Evet. Evet, gördüğünüz gibi arabada yer kalmadı. İki tane havlu kağıdı aldık. Bence bu dev market alışverişi an itibariyle bitti.
Hadi görüşürüz.
Hadi. Taner Bey, Taner Bey. Yıkanmak yüz T L. Artık acaba hamama mı gitsek aşkım? Bunların indirimleri var mı? Bakalım mı arka reyona? Şimdi beş yüz mililitre Palmolive yüz T L, beş yüz mililitre Hobby otuz üç nokta doksan beş.
Doldur doldur.
Kıtlıktan çıkmış gibiyim şu anda.
Şu mesela çok güzel.
O zaman şöyle yapalım sevgilim. dört tane alalım.
Kesinlikle.
Palmolive diye yüz lira olamazsın yani.
Devam mı?
Yep. Şöyle bir tane indirim gözetmeden bref alıyorum. Ben bu brefi de çok kullanıyorum. Bence bir iki tane de böyle peyniri zeytinimiz var. Bitirmedik daha. Bitmeyin. Bitmeyen ürün istiyorum. Bitmeyen e, gıda istiyorum. Zaten evde yakında üretime de başlayacağız. Bu fiyatlar böyle gidince. Çünkü artık kendi aramızda yarış başlattık. En mini de üç milyar bıraktım. Yaşasın bugün kârdayım diyorum. Ve aylık dev market alışverişinin on beş milyarlara falan çıkacağını düşünüyorum. Zaten artık tavuk yemiyoruz, et yemiyoruz, kıyma yemiyoruz. Türk milleti olarak hepimiz vejetaryanız. Son videoda bu indirimdeydi. Yemin ederim hala indirimde.
Hala indirimde olduğuna inanamıyorum. Bu da bizim lüksümüz olsun. Devam. Hayır, bitmemiş olsun diye dua ediyorum. Her günde kibrit kutusu kadar yiyorum. Çünkü doğal diyetteyiz. Çünkü peynir yüz elli lira falan arkadaşlar. Hemen bakalım. Abartmışım. Çok abartmışım. Göstermesem mi altmış yedi lira? Zonguldak plaka. Tamam ya, ben şu an kendimi çok karlı hissediyorum. altmış yedi liraya peynir buldum. Eskiden şunları on beş liradan falan alıyordum. Şu eskiden lafından sıkıldınız biliyorum ama maalesef memleketin hali içler acısı. Devam. İndirim aramadan sadece yüksek kalite ve organiklik aradığım bir kıvamdayım. altı tane yumurta alacağım. Öyle eskiden otuz tane falan alırdım. Bunlar beyaz galiba. Ömer abi kulakların çınlasın. Adam C'yi hep sarı alın diyor. O yüzden de ay <laughs> ay sekizlisi kırk altı lira. Aldım valla. Tarihine bak Pınar. Bir dakika. Ee, YouTube'a ilk başladığım zamanlar üç milyar dev market alışverişle şov yapardım. Şimdi bu reyonu zaten dediğim gibi çok alışveriş yapamıyoruz arkadaşlar. Ama patatessiz ve soğansız yemek olmuyor. Zaten emek olmadan da yemek olmuyor. Gittikçe mizahi bir market alışverişine doğru gidiyoruz, farkında mısın?
Evet.
Bunu kilogramla tartıyorlar mı acep?
Yok.
Biliyor musun? Bedava olan tek şey bu markette.
Bunu da paralı yaparlar.
Ay! Kapat kapat sil. Kilogramı kırk liradan yirmi dört nokta yetmiş beşe düşmüş. Bakın efendim fiyatlara. Taze fasulye pazarda yüz T L efendim. Onur'da altmış dokuz nokta yetmiş beş kuruş.
Bekliyoruz.
Pazara girmeyin yani. Pazarda yüz T L'yi de almadım taze fasulye. Bakın mısırın tanesi yirmi beş lira getir de götür de <laughs> Trendyol'da. Burada on T L. Yalnız karpuz kalmamış. Fark ettin mi? Karpuz reyonu boş. Biz bu arada yeni bir yemek geliştirdik arkadaşlar. Tarifini vereceğim. Karpuz, peynir, ekmek yemeği, akşam yemeği için. Herhalde böyle giderse zaten bir tane karpuza da yüz lira falan veriyorsun ortalama. Şunlara da şöyle uzaktan bakıyorum artık. Şunları hatırlarsınız, benim eski market alışverişlerimi şöyle şöyle beşerli onarlı alırdım. Artık böyle bir geçen Taner diyor ki aşkım bisküvitlerin fiyatı mı artmış? Hayır dedim. Bence bizim artık ekonomik durum sallanmaya başladı. Devam. Bir de şöyle bir şey soracağım sana. Acaba sence biz almasak, yani hiç kimse almasa, o şimdi orada peynirler böyle baton baton sucuklar falan beklese, satamayacağız kaygısına düşseler, biraz düşer mi fiyatlar sence?
Hayır.
Tamam. Az da olsa da mı düşmez?
Yok.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim. Buradan geçerken kendimi e, Kuyumcular Çarşısı'ndan geçer gibi hissediyorum. Çok değerli. Sarı olduğu için mi bana altını çağrıştırıyor bilmiyorum. Bunlar da en uygun olan çeyrek altınlar.
Evet, kasa zamanı.
Oo, Pınar Hanım sizden bak.
Merak ediyorum ne kadar tutacak. Bir tahminim var mı? bin beş yüz. bin sekiz yüz. Geçen ay bin, rekor bin sekiz yüzdü. Daha aşağıya düşürmüş müyümdür?
dokuz yüz seksen.
Hadi.
Ben ne dedim?
sekiz yüz doksan yedi lira, sekiz yüz doksan yedi lira altmış üç kuruş dedi.
Yok, dokuz yüz, dokuz yüz seksen dedim.
Buyurun. Ee, Taner dokuz yüz seksen demişti. Eksi yüz lirayla şu an ben Taner kazandı diyorum. Ben bin üstü demiştim. Ama benim için büyük bir gelişme tabii. beş bin liralardan on bin liralardan aşağıya düşürmeyi başardık. Çünkü artık ekonomi önemli.
Şaka yapıyoruz.
Evet öyle. Artık yapacak bir şey yok yani. Ön, eline geleni almıyorsun. Önüne geleni almıyorsun. Tamam değil mi bizim? Tamam. Teşekkür ederiz.
Tamam.
Evet. Gerçekten oldukça uygun bir fiyata çıktım. Hala inanamıyorum. Çünkü sadece bitenleri alıyoruz uzun zamandan beri. Evet, akşam pazarı dedik, akşam alışverişi dedik. Onur Market'teydik yine. Ağustos ayı alışverişi olsun bu. Ee, öyle paylaşalım ama minisi makbul olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.